Bak bu soruya işaret koyun. Bence ALES'te vakti geldi bunun. Doğrusal bir yolda aynı anda sabit hızlarla A kentine B kentine doğru harekete başlayan iki araçtan birinin B kentine, şimdi bakın şöyle T'de çizeyim ben yolu. Bu bir tamamen oran orantı. A, B. Birinin 200 metre, öbürünün 100 metre. Şurası 100, burası da 100. Arkadaşlar şöyle, biri buraya geldiğinde aynı sürede bu buraya mı geliyor? Ha, bu birinci olacak, bu ikinci. Tamam. Şimdi buraya da x dersem, birinci x artı 100 gittiğinde ikinci kaç gidiyor? Aynı sürede x mi? Bu anlaşıldı mı? Tamam. Şimdi süreyi durdurduk, yeniden başlatıyorum. Diyor ki hızlı olan araç B kentine vardığında, hızlı olan B kentine vardığında kaç gitmiş oluyor? 100. Diğerinin 120 kalmışsa şurası mı? 80 gitmiş olmuyor mu? 20'de bu. Aynı sürede. Tamam. X artı 100 gittiğinde x giderse 100 gittiğinde 80 gider. Doğru orantı diyoruz. 100x eşittir 80x artı 8000. 20x eşittir 8000, x eşittir 400 olur. Tamamı da 400 artı 200 de sağ taraf var, değil mi? Eşittir 600, doğru cevap.